Evet arkadaşlar, ikinci videom, nasılsınız? Kaslıyız. Haha. <laughs> Şimdi hangi oyun oynamamızı isterseniz? Kuzenim ağlıyor. <laughs> Tamam. Ya çok ağlıyor. Şey oynayalım sizlerle. Gelin. Ya ne oynasak ya? Derken UDS'yi gördüm. Yok, soccer oynayalım. Soccer Star. Ya bir sus sen de ya. Neyse. Şaka şaka. O tatlı. Tamam, başlıyoruz. İlk maçımız. Bir tane doğru düzgün videomuz olsun sizlerle. Yani siz beni tanımıyorsunuz ama bir gün karşınıza çıkacağım. Çıkacağım ve 100.000 abone olacağım. Ve gol! Ben attım. Ha, bre bre bre. Benim bu oyundaki adım Francisco. Ya çünkü bu oyunda normalde bu oyunda öyle yapıyor. Abi baştan başlamak zorundayız. Ben Francisco. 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 Buradan vursaydım ilk olurdu ama yapmadım. Şimdi buradan vuracağım. Vur. Bre. Lukaku. <laughs> Lukaku. Evet, devam ediyorum. Ben. Yani ben. Francisco verdi. Michael Jordan verdi. Tekrar Francisco. Francisco inanılmaz gol. Francisco 26'da atıyor. Eldiven, kırmızı eldiven. Şimdi yine Francisco. Francisco bu sefer gol atmadı. Takım arkadaşına verdi. Takım arkadaşı atamıyor. Kerem Aktürkoğlu atamıyor. Herkes tanır Kerem Aktürkoğlu derken yine atamadı Kerem Aktürkoğlu. Olmadı. Tekrar. Ya bir yapamadık ya şu Chelsea Manchester City maçını. Bu arada ben Manchester City'de oynuyorum. Francisco inanılmazsın. İnanılmazsın. Francisco. Francisco. Verdiği bilmem ne adam. Ay, Francisco vermemiş. Şimdi Francisco. Francisco. Verdiği Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Ake. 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 Ake atıyor. Seviniyor. Bu arada Francisco bundan sonra Kevin De Bruyne olacak. Ben öyle karar verdim. Kevin De Bruyne.
Bir yapamadık arkadaşlar. Bu sefer bu bölümü bitireceğim. Francisco. Yani Kevin De Bruyne üst direk. Nasıl? Bu sefer farklı birine verelim. İkide bir aynı yerde kaldığım için istemiyorsunuz değil mi kanalıma bakmak? Ya ama üzülüyorum, zaten ikinci videom. Lütfen bakabilir misiniz? Evet. Kevin. Verdi. Haaland. Haaland. Nereye atıyorsun? Evet. Yine aynı yer. Hep aynı yerdeyiz zaten. Francisco verdi. Yani Francisco değil. Verdi. Ake doğrudan denedi. Atamadı. Şimdi Kevin De Bruyne. De Bruyne. Kaleci. Tekrar vuruş. Harika. Bir trivela. Bir yaprak vuruşu. İkisi arasında karar veremedim. Ake. Gerilerden vuruş. Olmadı. Ardından tekrar. Gol. Gol, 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 gol. Şimdi Kevin De Bruyne önü boş, önü boş gidiyor. Kevin De Bruyne. Bruyne, Bruyne, Bruyne. Maç bitti bence. Gol kralı. Evet, geldik. Şampiyonuz. Şampiyon. Biz şampiyonuz. Evet, paketimi açtım. Tipsiz bir saç çıktı. Şimdi Manchester City Leicester. Maç başladı. Bilmem ne bilmem ne. Bilmem ne. Vuramıyor. Oo, gerilerden olmadı. Evet, burada bitiriyoruz videomuzu. Herkese görüşmek üzere. 5 dakikalık videom hayırlı uğurlu olsun.